Voltasındayım aşkın. Yürek dokur gibi nakşediyorum seni içime. Sana söyleyemediklerim yollara yol olurken pusulasını yitirmiş kuzey yıldızı gibiyim kalbinde. Sevgili, bütün derlenip toplanmış yaralarım yer değiştiriyor sancımdaki aşksızımla. Akıyor zaman, saatler duruyor. Aşk ölüm okuyor avuçlarında ve ben, ve ben sana inat intihar ediyorum ayrılıkları. Ve ben sana inat intihar ediyorum ayrılıkları. Kalbimi rahlene koyuyorum. Gecenin, gecenin sen saatinde tanıyorsan tersten oku beni. Aklımı, aklımı çıkartıyorum adından. Adın şimdi oku emri. Hayatım diyebileceğim bir hayatım olmadı. Çok yaşadım, erken öldüm. Kime geç kaldıysam ya erkenden gittiler ya da hiç gelmediler. Şehirler, şehirler de tabelasından eksiltiyor kimliğimi. Ne ismim kalıyor sana dair, ne de gidebilecek bir yer kalıyor gözlerinden öteye. Şimdi at beni bakışlarının en ücra köşesine. Kalbinin, kalbinin kalabalık sokaklarında mülteciyi oynayan yaramaz bir şairim yine. Kalbinin kalabalık sokaklarında mülteciyi oynayan yaramaz bir şairim yine. Yitik bir aşkın son perdesini oynuyorum. Yüzümdeki iki çukura dolan yaşlar asilce hazır ol da bekliyor. Bir muammayla kaybolup giderken gençliğim, kendimi yüreğindeki kuyuda soluklanırken buluyorum. Gözlerimi sana uyandırdığım zaman, bakışlarındaki aydınlığa çarpan karanlığım intihar ediyor. Sensizliğe, sensizliğe gömülen tensiz yüreğime bensizliği alıştırıyorum ve her öğünde sensizliği atıştırıyorum.
Bütün ömrüm, bütün ömrüm dizelerimin üstünde geçmişken umarsızca bir şey istiyorum mişli geçmiş yaşamdan. Öldüğümde, öldüğümde beni ayakta gömsünler. Belki, belki bir çocuk duasıyla yine sen ölürüm. Belki bir çocuk duasıyla yine, yine sen ölürüm, ölürüm, ölürüm.